Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır video çekemiyordum. Evimi taşıdım, işte tadilattır falandır filandır derken vallahi hiç video çekip atamadım. Kusura bakmayın. Ama bundan sonra artık düzenli olarak videolar gelmeye devam edecek. Yağmurlu bir günden merhaba diyorum. Hafif yağmurlu çiseleyen bir yağmur var. Bakalım inşallah videomuzu çok etkilemez yağmur. Ama biz her şartlarda motosiklet sürdüğümüz için bizi etkilemez ya. Evet, bugün herkesin bir aralar hakkında çok konuştuğu, gündem olan bir motosikleti inceleyeceğim. Bakalım söylenildiği kadar iyi bir motosiklet mi? Bu kadar gündem olmasını hak ediyor mu? Performansı denilen kadar var mı? Bakalım hep beraber inceleyip göreceğiz. Celduk. Motora bak be. Oğlum bu motorun hali ne lan böyle? <laughs>
Çamurda kaldı.
Oğlum pişmiş tavuğun başına gelmedi lan bunlar.
Çamurda kaldı.
<laughs> Benim motor da öyle ki. <laughs> Üstü.
Benimki gene iyi, benimki bak buralara kadar geldi.
Ha sen işe falan bununla mı gidiyorsun?
İşe gittim dün.
Ha, ne haber?
Ya sen ne
İyi ben de. Evet arkadaşlar, motoru şimdi inceleyeceğiz. Karşınızda sr450 var. Çok konuşulan bir motor oldu çıktığı günden itibaren. Hatta R25'e çok karşılaştırıldı. Bence R25 ile karşılaştırılması saçma olan bir motosiklet. Çünkü R25 250 cc. Karşınızda gördüğünüz motor 450 cc. Evet, ikisi de çift silindir. Fakat tork değerleri ve beygir değerleri R25'ten çok çok daha farklı. O yüzden ben R25 ile kıyaslamaya girmeyeceğim bu motoru. Hemen tork ve beygir değerlerini size hatırlatayım. 450 cc 50 beygir. Yani 49 nokta küsürlü beygir, 50 beygir diyelim biz ona. 39 Nm'de torka sahip motosiklet. Dışarıdan çok yakışıklı duruyor. Onu söyleyebilirim. Hani ben çok beğendim motosikleti, duruşunu. Şuradaki hava kanalları mükemmel olmuş. Aynı zamanda ön çamurlukta da havalandırma delikleri var. Bunlar çok güzel ayrıntılar. Katlanabilir aynaları var, stoperli. Böyle Doberman gezebilirsiniz ama tavsiye etmiyorum Doberman gezmenizi. Bunları hemen tekrardan açalım. Ben ayna takıntısı olan bir insanım. O yüzden ayna sürekli açık olacak. Motorun selamlama özelliği çok güzel. Kontağı çevirdiğinizde sizi farlarla güzel bir şekilde selamlıyor. Ön tarafta Brembo kaliperler kullanılmış. Bunu görünce çok şaşırdım. Ters teleskopik süspansiyonlar var önde. Markası falan yazmıyor ama. Depo tasarımını çok beğendim. Sivri hatlara sahip. Aynı zamanda bacaklarınızı buraya koyduğunuzda çok kompakt bir oturuşu var. Buraya gelirken biraz kullandım. Oturuş pozisyonu aşırı rahat. Oturacağınız çok büyük bir mesafe var. 1-2 karış neredeyse. Selesi çok rahat. SR yazısı da güzel olmuş burada. Selesi pofuduk ya. O kadar rahat ki ama arka seleye geldiğimizde taş lan.
Oğlum bu kadar taş olmaz ya arka sele. Yani çok sert. Sürücü selesine bakıyorum. Çok yumuşak. Artçı selesine bakıyorum. Ya tahta olsa dersin ki en azından tahta var dersin. Öyle söyleyeyim. Çok sert. O yüzden artçılı kullanacak olanlar için bu bir duyurudur. Artçınızı önceden deyin ki arkam hiç rahat değil. Ona göre artık bisikletçi pantolonumu giyiyor böyle yumuşak yumuşak. Onu bilgilendirirsiniz işte siz. Dediğim gibi çok yakışıklı bir motor. Aynı zamanda çok güzel bir göstergeye sahip. Çok beğendim. Selamlaması olsun, işte ekrandaki size verdiği veriler olsun. Trip verileri, dışarıdaki havanın sıcaklığı, işte toplam kaç kilometre gittiniz, kaç kilometre daha gidersiniz, toplam yakıt tüketimi, işte Bluetooth özelliği, telefonla bağlanma özelliği. Adamlar her şeyi koymuş. Telefondaki uygulaması da aşırı güzel. Bir sürü veriye erişebiliyorsunuz telefondaki uygulamadan. İşte motoru nereden nereye kadar sürdünüz, kaç kilometre yaptınız, maksimum kaç kilometre hıza ulaştınız. Dolu dolu bir uygulama yapmışlar. Bu özelliğini de çok beğendim. Uygulama üzerinden eğer motor hata verirse bunu da görebiliyorsunuz. O da çok güzel olmuş. Motorun gidişine, duruşuna yolda bakarız. Bakalım nasıl gidiyor, performansı nasıl, frenleri nasıl, onlara da bakarız. Evet, bir de yola çıkalım. Yolda bakalım bu motor bize neler hissettirecek. Bir oturalım bakalım. Hop. Oturuş pozisyonu gayet rahat. Ayaklarım yere çok rahat değiyor. Şöyle göstereyim. Şunu da kapatalım. Selesi 79 milim. Yani 79 santim pardon. Şunu boşa alalım, bir çalıştıralım bakalım. Sesini çok beğendim motorun. Sesi çok tok. Duyabilirseniz size de şöyle dinleteyim. Sesi güzel. Yani MT-07'nin sesine biraz benziyor. Tok sesi var. Ekran çok güzel bir yerde konumlandırılmış. Şu biraz yüksek olmuş ama ona da yapacak bir şey yok. Ama gidon açısı, oturuş pozisyonu çok rahat bir motosiklet. Yani racing motosikletlere nazaran, yani bindiğim racinglere nazaran çok rahat bir oturuş pozisyonu var. Çok beğendim oturuş pozisyonunu. Amortisörlerini çok beğendim şu an. Sert hiç değil. Bak geçiyorum. Gayet yumuşak. Çok güzel amortisör yapmışlar. Çok beğendim. Bilerek şuradan geçeceğim. Bak tık, hiçbir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok. Vites geçişleri muazzam. Yani pamuk gibi. Motorda elektronik gaz kontrolü yok. O yüzden mod da yok. Traction kontrol falan da yok. Şu an 6. viteste 80 km civarında gidiyorum. Hiçbir şekilde titreşim almıyorum. Sıfır. Sanki 4 silindir bir motor sürüyorum. Hiçbir şekilde titreşim yok. Ama vites geçişleri beni benden aldı ya. Bayağı yumuşak. Bayağı güzel vites geçişleri var. Tabi kötü özellikleri yok mu motorun? Bence şu an bir tane var. O da fabrikasyon olarak CST lastiklerle gelmesi. Bu tabii ki negatif bir yön. CST lastikler naylon olduğu için ıslakta çok tutuşu olmayan lastikler. Dikkatli olmanız gerekiyor. Fabrika verisi 5 saniye diyor 0-100'ü. Bakalım biz kaç yapacağız. Öyle çok da iddialı bir kalkış yapmayacağım ama bir deneyelim bakalım.
Allah Allah. Anlamadım. <laughs> Işık yanmadı gibi gözüküyor ama kalkamadık ya bu arada. Uf. Güzel hızlanıyor arkadaşlar. Uf, nasıl attı bak bak. Arkadaşlar bu arada çok güzel hızlanıyor ya. Ya hızlanmasını çok beğendim. Motosikletin hakimiyetini tam olarak bilmediğim için virajlara böyle korkarak yatacağım. Bir de CST lastikler var malum. Motoru da bilmiyorum. O yüzden böyle yavaş yavaş tatlı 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 yatalım. Ama motosikletin çok dengeli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir top speed denemesi de yaparız. Bakalım denilen kadar top speed yapabiliyor mu? Yani 230 yapanlar varmış bu motorla. Bakacağız. Gazı açıyorum, 3. vites. 140. Güzel. Gayet güzel hızlanıyor. Yani gücüm yok demiyor, gidiyor. R25'te kullandım. MT25'te kullandım. Hani kıyaslanacak motor değil bunlar. Bunlar birbiriyle kıyaslanamaz bence. Vites arttırma hatırlatıcısı var. Belli bir devirden sonra vitesi arttır diyor. Buradaki yollar bozuk. Hani bilenler bilir, Kuşadası'na giriş, Selçuk'tan Kuşadası'na gelirken ki kullanılan virajlı yollar çok stabil bir yol değil. Ama burada beni hiç rahatsız etmedi. Ha, motosiklet rahat. Bir racing'e göre gerçekten rahat bir motosiklet. Ben bu kadarını beklemiyordum. Bakın yokuş yukarı hiç hızlanmam demiyor, hiç. Gayet stabil bir hızlanması var. Frenleri de şu anlık iyi duruyor. Yani tam bir fren testi yapamadım ama ön tarafta zaten Brembo kaliperler var. Arkada ne olduğu çok da önemli değil. Çünkü arka freni sadece yavaşlamak için kullanıyoruz. Öyle ani frenleme de arka fren sıkmıyoruz tabii ki. Bizim için önemli olan ön frenler. İlginçtir ki motosiklette hiçbir şekilde titreşim hissetmedim. Tabii çift silindir ama çift silindirin de kendine has bir titreşimi vardır. Bilenler bilir. Onu dahi hissetmedim. Şimdi güzel yola çıkacağız. Orada bir top speed denemesi yapalım. Bakalım kaçları görüyor bu canavar. Bakın 5. vitesteyim, açtım. Abi hiç hızlanmam demiyor alet ya. Bak hala gidiyor. Biraz yatalım üstüne. 160. 6'ya attım. 170. 170. Önümüze araba geldi. Hiç gaz kesmedim. 170'te. Şu an biraz gitmem diyor. 178, 180. Biraz daha yatayım. Çok fazla rüzgar sesi geliyor biliyorum. Buralarda biraz duruyor gibi. Viraja da bakalım.
Gayet stabil. Gayet stabil. Motor gerçekten çok stabil hızlanıyor arkadaşlar. Ama ben 185'i, yani 190'ı göremedim, öyle söyleyeyim. Tabi ağırlık faktörü de var. Ben 100 kiloyum ama gerçekten hızlanmasını çok beğendim ya. Bakın ikinci viteste açtım. 100. Anında 100'ü görüyorum. Anında görüyorum, anında. 170'te 5. vites, 4. viteste kesiciye giriyor. Aynen. 5. vites 170'te kesiciye giriyor. Şu an 6. vitesteyim. Hani gazı açtığımda hiçbir şekilde vuruntu. Bakalım 6. viteste bir düşelim hızımızı. Bir ani bir gaz açayım. Bakalım ne olacak, ne yapacak. Evet, vuruntu var. Ama hızlanmam demiyor alet. Hani tork var. Torku hissettiriyor size. Yavaş yavaş geliyor. Fakat hani ben gitmem, işte ay öldüm, ay bittim. O tip şeylere girmiyor motosiklet. Motorun en çok neyini beğendin derseniz stabil bir hızlanması var. Yani şöyle, evet traction control yok. Evet modlar yok. Fakat gazı verdiğiniz kadar gidiyor. Öyle deli bir hızlanması yok. Sizi korkutmuyor ama ben gitmem de demiyor. Bu özelliğini çok beğendim. Çok güzel motor ya gerçekten. Yani şöyle söyleyeyim, A2 sınıfına da uygun olması aşırı cezbedici bir şey. Aha. Köpek atladı, köpek atladı. Yavaş. Yavaş. Oğlum senin orada ne işin var ya? Motosiklet fabrika verisi olarak 179 kilo sanırım. 180 kilo diyelim biz ona. Bence ne ağır ne de hafif bir motosiklet. Şu ana kadar kullandığım zamanda yani beni aşırı tatmin eden ve beğendiğim bir motosiklet oldu. Burası karardı, yağmur yağacak. Çok stabil hızlanıyor ya. Evet, bunu videoda çok kez söylemiş olabilirim ama gerçekten çok stabil hızlanıyor. Çok güzel. Hani düşük CC'den geçecek olanlar için biraz da kendini biliyorsan gayet de böyle güvenli bir motosiklet. Tabi lastiklerini saymıyorum şu an. Kütüklerini çok beğendim. Kütük gerçekten kaliteli. Hani tuş hissiyatı olsun, sinyal hissiyatı olsun. Çok kaliteli kütük koymuşlar. Bu arada dörtlüsü de var burada. Şurada da galiba USB girişi var. Aynen, USB girişi var. O da güzel olmuş. Yani ben naked motora alışkın biri olarak hiç rahatsızlık yaşamadım ya, ilginç. Şehir içinde de sizi üzmeyecek bir motosiklet bence ya. Hani şey derler ya, racing motosikletlerle şehir içi zor abi falan filan.
Ama şehir içi ya gerçekten kullandığım en rahat racing olabilir. Hani şu an markanın hiçbir şekilde reklamını yapmıyorum. Hiçbir şekilde markadan işbirliğim yok. Hiçbir şekilde bundan kazancım yok. Biliyorsunuz ki motorun üstünde hissettiklerimi paylaşıyorum sizlerle. Ama hani ne racing bir motosiklet ne naked bir motosiklet. Çok hoşuma gitti ya oturuş pozisyonu. Selesi de çok rahat. Süspansiyonları da çok iyi. Gerçekten ilginçtir. Bak şimdi şeyden geçeceğim, kasisten. Hoppa, çok güzel ya. Çok tatlı ya. Bak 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 bak. Çok tatlı gerçekten. Hop. Yağmur yağma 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 yağma. Lütfen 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 lütfen. CST lastikler var. Yağma. Evet, yağmur çiselemeye başladı. Hafiften bir sardı. Motora şöyle söyleyeyim. Ben normalde böyle inceleme motor aldığım zaman çok kolay alışamam. Çok kolay alıştığım bir motor oldu ya. <laughs> İlginçtir. Oturma yeri de bayağı büyük. Yani arkaya öne çok rahat gidebiliyorum. Virajı nasıl bilmiyorum. Şu an hani biraz viraj yapmayı deneyeceğim ama yağmur yağdı. O sıkıntı. Yok ya. Viraj keyfimizi bozdu yağmur ya. Vallahi bozdu. Motoru evirip çevirmesi aşırı rahat. Çok rahat bir motosiklet. Gerçekten çok rahat bir racing motosiklet. O çok önemli. Yağmur iyice arttı. Bakalım. Sarmıyor be. Vallahi sarmıyor. Ama buradaki yol çok güzel. Onun da etkisi tabii ki var. Orijinal egzozu da patlatıyor bu arada. Patır patır. Şu yağmur yağmasaydı biraz virajını deneyecektim ama ya denemeden de şunu söyleyebilirim. Buna güzel bir lastik taksan tadından yenmez ya. Vallahi. Hani her şeye uygun bir motor yapmışlar. Hem rahat, hem gaz tepkisine cevap veriyor, hem de kontrolü çok stabil. Çok güzel kontrolü var motorun. Gerçekten hiçbir şekilde yabancılık duymadım kendi motorumdan sonra. Vites geçişleri de muazzam. Ha, top speed anlamında 185-190'larda biraz kalıyor evet. Ama 200'leri görebileceğiniz bir motosiklet. 200'leri görebilirsiniz. Eyvallah. Aleykümselam. Beni şaşırtan uygulamasının güzelliği oldu. Uygulamasında böyle nerelere gittiğinizi görüyorsunuz. İşte kaç kilometre yapmışsınız, kaç litre yakmış, maksimum hızınız kaç. Uygulamada hepsi gözüküyor. Bu bence çok güzel. Eğer elektronik bir arıza verirse de bu arızayı telefon üzerinden görebiliyorsunuz. Bence bu muazzam bir şey.
Benim motorum değil ki.
Abi lütfen çok az çekeceğim.
Onu da verin. Onu da verin.
Ben buradan vereyim.
Hadi ver hadi. Dur dur bir dakika. Şu araba geçsin. Gel ver. Ver ver. Ver. Oğlum öyle o tarafa değil ki, bu tarafa. Bak getir elini. Getir elini. Böyle çevirsene. Gördün? Yeter. Yeter. <laughs> Tamam. Hadi çabuk. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs> Yarınlar yokmuşçasına ara gaz veriyorlar ya. Kırmak da istemiyorum. Heves ediyorlar. Ama bu kadar da olmaz ki ya. Gerek tasarım olsun, gerek gidiş olsun, gerek duruş olsun. Zaten adamlar ön frende Brembo kaliper kullanmışlar ve bu beni şaşırttı. Gayet kaliteli bir motor yapmışlar. Hissiyat olarak hiç Çinli bir motosiklet kullanıyormuşsunuz gibi değil. Öyle söyleyeyim. Bakın aralara girmede de hiçbir problem yok. Aynalarını çok beğendim ya bu arada. Aynaları bayağı güzel. Aynalarını yattığınızda da çok rahat görebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Çünkü bu motoru genellikle yatarak kullanacaksınız. Ben ne kadar yatmasam da. Yakıt tüketim verileri de kullanıcısının söylediğine göre 5.5, 6, hani sakin giderseniz 4 litrelere çok rahat düşersiniz diye düşünüyorum. Ama böyle ben gaz diyeyim, ben rahat durmayayım derseniz 6 litreleri gözden çıkaracaksınız. Bu da gayet normal bence. Benim sürüş anlamında rahatsız olduğum bir özelliği şu ana kadar yok. Kendimi kendi motorumda gibi hissettim. Kullandığım en rahat racing makine olduğunu söyleyebilirim size. Bu beni çok şaşırttı. Frenlerini de deneme fırsatım oldu. Gayet güzel frenleri var. Ya uzun lafın kısası A2 sınıfında kullanılabilen en güçlü motorlardan biri. O yüzden benim A2 ehliyetim var. Yaşım da 24'ten küçük diyorsanız bu motor sizi fazlasıyla tatmin edecek bir motor. O açıdan çok beğendim. Kontrol etmesi de çok rahat. Gerek dengesi olsun, gerek gidişi olsun, gerek oturuş pozisyonu, ekranın güzelliği, aynaların güzelliği, kütüklerin kalitesi. Ya motosiklet kaliteli, gerçekten kaliteli hissettiriyor size. Hiçbir şekilde titreşim yok. Hani negatif özellik bulamadım şu an motorda. Yani negatif özellik şunu ekleyebilirim belki. Hani modları olsaydı, elektronik gaz kontrolü olsaydı, quick shifter olsaydı gibi gibi şeyler eklenebilir ama motordan ne beklediğiniz önemli. Ne kadar para o kadar köfte. Şöyle söyleyeyim, R25 ve MT25 paralarına çok rahatlıkla alabileceğiniz bir motosiklet. Evet, belki piyasası onlar kadar olmasa da ben alacağım, kullanacağım, işte satmayacağım diyorsanız çok rahat alınabilir bir motosiklet olduğunu düşünüyorum ben. Alır mıyım, almaz mıyım? Gerçekten alırım bu motosikleti. Yani parasının hakkını veriyor diye düşünüyorum. Geri kalan yorumu da sizlere bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir motosiklet incelemesinin daha sonuna geldik. İncelememi istediğiniz motosikletleri yorumlar kısmında belirtirseniz ben de buldukça incelerim.
Yani arkadaşlarımdan alıyorum motosikletleri. Tanıdıklarımdan alıyorum. Hiçbir şekilde bayilerden almıyorum. Anlaşmam da yok kimseyle. Buldukça sizler için incelemeye çalışırım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.